Hiç merak ettim mi bilmiyorum da hani bu Instagram'da gördüğün şu yapı, bu kel ya da herkesin videosunu izleyip ona sallayan, ondan sonra başkalarıyla polemiğe girmemeye çalışan, bir şeyler bildiğini zannediyor. Peki bu kişi gerçekten kim? <laughs> Arkadaşlar ben Ömer. Düzeltici egzersiz uzmanıyım. Aynı zamanda pilates eğitmeniyim ve bir diyetisyen adayıyım. Şu an son sınıf diyetetik öğrencisiyim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde %100 burslu bir şekilde. Sadece alttan 4 dersim ve stajım kaldı. Ondan sonrasında önümüzdeki sene mezun olacağım ve diyetisyen olacağım. <laughs> Benim babam aile hekimi ve bizim kütüphanemizde her zaman bir anatomi atlası bulunurdu. Benim de biyoloji olan ilgimin oradan geldiğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda hep meraklı ve keşfetmeye çalışan bir çocuktum. Annemden her zaman böyle kaçmaya çalışır. Yani hep kaybolan, pazarlarda kaybolan, bakkallarda çıkan ve keşfetmeye çalışan bir çocuktum. Lisedeyken biyolojiye olan ilgimi fark ettim ki zaten biyolojide en sevdiğim dersti. Matematiği çok severdim, biyolojiyi çok severdim. Hatta matematiğin temel bölümü <laughs> Hatta temel matematik bölümü okumayı dahi düşünmüştüm. Aynı zamanda gastronomi okumayı düşünmüştüm. Mutfakla aram çok iyi. Zaten 2018'den beri fitness yapıyorum ve hem mutfakla hem de antrenman konusuyla haşır neşirim. Ve bu yüzden gastronomi okumayı düşünmüştüm bile oldu zaten. Ancak lise zamanları böyle gastronomi veya matematik bölümü değil de daha böyle biyolojiyle ilgili laboratuvar ortamıyla alakalı bir iş yapmak istediğim için moleküler biyoloji ve genetik bölümünü seçtim. Bahçeşehir Üniversitesi'nde %100 burslu bir şekilde kazandım. 2020 girişliyim. İlk başta hazırlık, yarım dönem bir hazırlık geçmişim oldu. O hazırlığı da sadece böyle hazırlık ortamını görme amacıyla okumuştum. Sonrasında asıl bölüme geçiş yaptım. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 1 veya 1,5 sene kadar moleküler biyoloji genetik maceram oldu. Orada böyle zaten akademik... <laughs> Orada zaten böyle akademinin yani o makale okumanın vesaire temellerini kendime iyice katmıştım. Zaten makale okumaya çalışan bir insandım. İngilizcem 2017 senesinde Erasmus'a gitmemle ve lisede aldığım İngilizce eğitimleriyle beraber zaten hep bir gelişim aşamasındaydı. Ve aynı zamanda hem kullandığım telefon olsun ya da hayatımdaki arkadaşlarım olsun, okuduğum bölüm olsun hepsi İngilizce olduğu için ve ben düzenli olarak yurt dışına çıkıp arkadaşlar edinen ve aynı zamanda İngilizce konuşmayı seven bir insan olduğum için İngilizcem hep gelişmiş seviyede olduğundan ve aynı zamanda moleküler biyoloji genetik bölümünde de akademik İngilizceyi kendime kattığımda da çok daha kolay bir şekilde makale okumaya elverişli oldum diyebilirim. Sonrasında ben İstanbul'a geldikten sonra fark ettim ki aslında ben asosyal bir insan değilim. Çünkü benim ailem Ordu'daydı. Ben Ordu'da büyüdüm. 6 yaşından 19 yaşına kadar Ordu'daydım. Yozgat doğumluyum, aslense Ankaralıyım. Neyse. Ordu'da şimdi asosyal bir hayatım vardı. Kendi içime kapanıktım. Bir de aynı zamanda zorbalanma vesaire yaşadım. Yani hem zayıflık hem kiloluk hem kellik. Yani hepsinin o zorbalandığı bir dönemde yaşadığım için o yüzden de aslında bir miktar karakterim bu şekilde oturmuş ve aynı zamanda 23 yaşında göstermeyen ve donanımlı, özgüvenli, bilgi sahibi, Bir insan olarak <laughs> ortaya gelmiş olabilirim. Bu da gayet doğal, yani yaşadığım şeylerden kaynaklı aslında hepsi. Neyse, İstanbul'a geldikten sonra fark ettim ki ben garsonluk vesaire de yaptım aynı zamanda ve fark ettim ki ben sosyal bir insanım. İnsanlara kendi enerjimi vermek ve insanlardan enerjimi, onların enerjisini almak ve aynı zamanda insanlarla bilgilerimi paylaşmaktan ben aşırı keyif alıyorum. Yani insancıl bir insanım aslında. <laughs> Ha bir de İstanbul'a geldikten sonra ben nargile kafede, sonra normal bir kafede, sonrasında otelde garsonluk yaptım. Otelde barmenlik ve baristalık da yaptım aynı zamanda. Yani aslında bu çalışma süreçleri benim kendimi keşfetmemde, sosyal bir insan olduğumu keşfetmemde çok fazla yardımcı oldu diyebilirim. Sonrasında antrenörlük eğitimlerimi otelcilik esnasında aldım. Ve fikrim şuydu: otelciliği bırakacağım, antrenörlüğe geçiş yapacağım, moleküler biyoloji genetik bölümünü bırakacağım, beslenme diyetik bölümüne geçiş yapacağım. Ve hem diyetisyen hem de aynı zamanda antrenör olarak danışanlarıma çok daha entegre bir şekilde ve çok daha optimal bir şekilde <laughs> hizmet verebileceğim. Ve sonrasında 2,5 senedir de Instagram'da aktif olarak video çekiyorum. Yani tabii bu 2,5 senenin son bir senesi, hatta bir senesinden fazlası 1,5 senesi kadar tamamen düzenli bir şekilde video çekimiyle devam etti. Geçtiğimiz senenin Şubat ayından bu yana düzenli olarak devam ediyorum. Onun dışında 2,5 senelik bir geçmişim de var dediğim gibi. Yani Instagram kullanmasına, algoritmasına vesaire az çok hakim olduğumu ve aynı zamanda her şeyi kendi başıma yaptığımı, bu 1+1'lik, yani 1+0'dan 1+1 <laughs> olmaya çalışan bir evde yaşayıp hayatımı kendi başıma idame ettirdiğimi söyleyebilirim. Aynı zamanda serbest olarak derslerimi veriyorum. İstanbul Levent'te derslerimi veriyorum. Mecidiyeköy'de evim. Başka ne diyebilirim onu da bilmiyorum. Yani Kel Ömer budur. <laughs> Umarım artık yani abi sen niye kelsin? Aa ben niye kelim ya? Onu açıklamadık bak. Abi çok güzel. <laughs> Arkadaşlar benim kelliğim de kanser vesaire değilim. Bende saç kıran var. Saç kıranın en ileri seviyesi zaten vücudumda hiçbir yerde yok. Çünkü benim bağışıklık sistemim diyor ki kıl kökleri bizim savaş hücremiz. Biz kıl köklerini atalım gitsin. Kılımız olmasın. O yüzden benim direkt kıl köküm yok. Yani kanser vesaire şükürler olsun ki değilim. O şekilde. Sadece tek yan etkisi de bu arada kıl kökümün olmaması. Onun dışında her şeyim çok optimal düzeyde. Hatta testosteronum yüksek seviyede diyebilirim. Yani çok kolay bir şekilde kas kütlesi koyabiliyorum. Uf, <laughs> şaka. O şekilde. Yani başka merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. O kısımlarda zaten önümüzdeki videolarda haftalık olarak bir veya iki tane video atmayı planlıyorum. Bu sürece yeni başladık. Önümüzdeki haftalarda yine farklı videolarda sorularınıza değinecek olacağım. <laughs> Değinecek olacağım. <laughs> Bu arada ben biraz bipolar, <laughs> şaka, bipolar değilim ama böyle anlık mod değişimlerim oluyor. Çünkü işten yeni çıktım, salondan yeni ayrıldım ve aşırı mutluyum. Aşırı mutlu olduğum için de ve aynı zamanda kendi işimi kurmaya çalıştığım için de çok fazla stresli bir hayat yaşıyorum aynı zamanda. O yüzden çok anlık mod değişimlerim olabiliyor. Bunun için de özür dilemeyeceğim çünkü bu eğlenceli bir şey. <laughs> Neyse.
Abone olmayı da unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'ım, YouTube çok farklı bir ortam. Yani şu zamana kadar izledim mi 10 dakika oldu bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>